Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan okullar ile alakalı flash bir açıklama geldi. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Hepimiz için zordu, hepimizin çabasıyla kolaylaştı. iki bin yirmide eğitime emek veren herkese sonsuz bir teşekkür ederim, dedi Ziya Selçuk ve okullar ile alakalı da şunu söyledi. Okulların açılmadığı bir toplumda normalleşme oluşmaz. Normalleşme olması için önce okulları halletmemiz lazım. Öğretmenlerimizin arzu etmeleri lazım. Halinde aşılama sürecinin de bir an önce başlaması lazım dedi. Sağlık Bakanlığı ile de temasımız sürüyor açıklamasında da bulundu. Sizlere bildiğiniz üzere demiştim ki on beş Şubat'ta okulların hepsi tamamıyla açılmayacak. Yani kademeli bir şekilde öğrenciler okullara gidecek demiştim. Ziya Selçuk zaten bununla alakalı bir açıklama yaptı. Biz on beş Şubat'ta hangi sınıfın okullara başlayacağını, e, kararlaştırdık. Ancak tabii ki on beş Şubat'a yakın bir tarihte koronavirüs verilerine göre bunu daha da değişiklik yapabiliriz, bunu açıklayabiliriz dedi. Ama sizlere söylediğim gibi on beş Şubat'ta tüm öğrenciler, tüm sınıflar okullara başlamayacak. Nasıl ilk başta kademeli şekilde okullar başladıysa, kademeli kademeli sınıflar başladıysa aynı şekilde on beş Şubat'ta da öğrenciler kademeli şekilde okullara, sınıflara gidecek arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi ilk önce bir veya sekiz veya iki, üç bunlar başlayıp, e, yani örnek verdim ben bunlara ama mesela diyelim bir ve sekizinci sınıflar ilk önce okullara başlar veya sekiz on ikinci sınıflar, bunu on beş Şubat'a yakın tarihte Milli Eğitim Bakanlığı açıklayacaktır ki zaten her gün güncel açıklama yapmaya devam ediyoruz Ziya Selçuk. Son dakika haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Okullar ile alakalı tüm güncel videoları da kanalımızda bulabilirsiniz. Sizlere güncel her gün yeni videolar çekiyoruz bu konu hakkında. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.